Güzel ya vallahi bile. Harika. Uyum sağlamanız iyi oldu. Ben bu el hardcore oynayamayız. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Ben gittim hardcore verdim. Hardcore'u neden verdim? Hardcore'u çünkü çok sevdim arkadaşlar. Bayağı tatlı, bayağı güzel. Hadi bakalım ben buradan gidiyorum. Acıkmadığım için buradan blokları alıp oradan merkezden malzemeler alıp eve dönüyorum. Bu arada altın elmanın çok bir mantığı yok ama iksirlerin çok güzel mantığı varmış bu hardcore oyununda. Malzemeler de pahalı değil. İki defa hardcore oynayacağım. Aslında siz birkaç gün önceki izlediğiniz Egg Wars'tan sonra çekiyorum ben bu hardcore'u arkadaşlar. Çok tatlı, çok güzel bir oyun modu olmuş. Fiyatları coşturmadan ondan sonra geri kalan eşyalarında kullanılabilirliğini farklılaştırmışlar. Tam istediğim gibi. Şimdi ben birazcık malzemeyi base'den toplayayım. Ne toplayayım mesela biliyor musunuz? Demirdir falandır filandır. Rejenerasyon iksiri alacağız. 8 demir abi sudan ucuz ya. Sudan ucuz be oğlum. Mükemmel ya vallahi harika bir şey. Hemen geleyim buradan Diamond Kılıç, demir seti fulle. Ondan sonra altın elmayı fulleme. Bir dakika dur. Yemeğe şunu harcayalım madem öyle ya. Ne olur ne olmaz şimdi bir şeyimiz biter miter. Durduk yerde şimdi onu yemek zorunda kalırız. Doğru yeriz bu arada. Harbiden yeriz. Gelelim buradan şunu yapalım. Gelelim buradan bunu yapalım. Oh vallahi blok sayımız da gayet güzel oldu. Bizimkiler hardcore'da yediler bitirdiler rakipleri. Oo, merhabalar. Sen bana yandan vuracaksın değil mi sen şimdi? Sen bir böyle yandan vuracaksın. Vurmadın. Aa ne kadar güzel. Ne kadar da güzel vurmadınız. Bak canım regen olmuyor bak. Açtığım full olmasına ama regen olmuyor. Hardcore'un güzelliği, hardcore'un mantığı burada işte. Hardcore'un güzel mantığı burada. Ay. Ay ay kafasına geldi adamın bildiğin. Adamın kafaya geldi kafaya. Ben gideyim de şuradan bir kardeşlerime bir buradan bir rejenerasyon basayım kendime. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Hayır sakın beni düşürme. Sakın, sakın bak sakın. Sakın kardeşim ya. Rejenerasyonumuz var. Şöyle bir yükselsek. Şöyle bir yükselsek ne kadar güzel olur. Evet hem de böyle mükemmel olur. Merhabalar. Oh gidiyor musunuz? Gitmeyin beyefendi gitmeyin ya. Hoppa. Nereye? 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 Oba yukarıda bir insan daha var. İnsan var yukarıda. Ya bu spawn protection olayı çok saçma değil mi ya? <laughs> Çok iyi bir adam. Bu çok güzel ya. Vallahi hardcore ben merhabalar. Hardcore'u beğendiğinizi söylemiştiniz Erşen Bey. Hala aynı fikirde misiniz? Şuradan bir şöyle yapayım da. Ondan sonra hala aynı fikirde miyim? Bir bakalım bakalım hala aynı fikirde olduğumu bir göreceğiz bakalım aynı fikirde miymişim? Aynı fikirde miymişim? Bakacağız.
Siz bana yükseldiniz. Aa, ne kadar da güzel yükseldiniz beyefendi. Bir 1.8 vurmayı bıraksanız mı acaba yani? Çünkü zararlı da 1.8 vurmanız. Biz geliyoruz size doğru. Nasıl? İyi hissediyor musunuz şu anda? Alttan mı gidiyorsunuz kanka? Öyle gitmeyeydin keşke. Yani bir sakatlık çıkabilir. Şunu bir ben bir basayım altıma da. Ne olur ne olmaz. Kankam bir şöyle çekil istiyorsan. Bir çekil istiyorsan şöyle bir Bismillah dedik. Altı elmayı yemeyelim. Şöyle bir al bakayım sen şunu, al bakayım sen şunu, al bakayım sen şunu. Yes, al bakayım sen şunu. Woohoo! Evet, canınız yükselmeyecek. Hiçbir zaman yükselmeyecek. İşte bu. Hiçbir zaman yükselmeyecek. Uf. Felaketti be. İşte bu harikaydı gerçekten. Başka iksirler var mı? 32 tane buna, 16 tane buna. Altı elma yemeden ve iksirlerinizi basmadan rejenerasyon olamazsınız. Biftek miftek falan filan zaten tamamıyla kaldırmışlar. Açlık maçlık yok zaten. Evet, adam burada mı acaba? Biz gidiyoruz ama aa, orada hem de hiç seti falan yok. İzleyeceğim. İzlemeyeceğim. Gideceğim ben keseceğim. <laughs> İzlemeyeceğim. Gidip ben keseceğim. Kesemedim. Wow. Diğer parta. Hemen geçelim. Oyun çok iyi. Oyunumuz kaldığı yerden acaba hangi moda devam edecek? Hardcore mu verdik? Biz ne verdik? Onlar OP vermişler. O hardcore vermişler. Oo güzel güzel. Bana uyum sağlamışlar be. Güzel ya vallahi bile. Harika. Uyum sağlamanız iyi oldu. Ben bu el hardcore oynayamayız. <laughs> Anladığın dilden konuşacağım ben senin. Merak etme. Canım benim. Merak etme, ben senin anladığın dilden konuşacağım. MCTH değil mi onun iki? Bu da yazdık yavrum, reportlayın reportlayın falan diyor. Ah canım benim. CubeCraft'ta Erşen Şen'e hile mi açtın? Sen böyle bir hatayı yaptın mı? Gerçekten bu yaşandı mı? Yaşanmamalı bak böyle bir şey. Sen bir gel, sen bir gel. Kırmızıydı değil mi senin base'in? Bir tane daha bunlarla ne olur ne olmaz, şimdi sakata gelmeyelim. Şunu bir alalım. Bir de buradan altı elmayı alalım. Tamamdır. Ah canım benim. Sen bize karşı hile mi açtın? Ah canım benim. En son biz bizim arkadaşlarla beraber oynarken böyle cage'lerin içinden çıkıp oyun başlamadan uçarak gelip bizi kıran oyunculara denk gelmiştik. Meğersem sen başka bir türüymüşsün. Güzel güzel. Yıl 2023. Hala cage'lerden çıkıp uçarak gelebilen hileciler var. Sen de onun takımındasın he? Sen de onun takımındasın. Utanmıyor musun online takıma geçmeye? Utanmıyorsunuz mu online takıma geçmeye? Hadi bakayım. Şöyle bir yapalım. Sen bir dur lan. Sen bir dur lan. Dur lan. Bir kıralım. Bak, dur. Tepeden kırsak daha karlı olmaz mıyız oğlum? Tepeden kırsak daha karlı oluruz.
Dayıoğlu bir dursana. Aa hileci burada mısın sen? Gel canım benim. Gel, bir dakika. Beyler bir saniye akıllı durun. Akıllı durun. Sen hileciydin. Sen hileciydin. Hile açıyordun sen. Oo hileci. Bir dakika dur. Bir de gider misin artık lütfen? Harika. Harika. Harika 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 harika. Şunu bir rejenerasyon yapalım. Evet, uğraştığımız insanlara bak. Uğraştığımız insanlara bak. İnsanlara bak. Harika. Ne güzel insanlarla uğraşıyoruz ya burada böyle. Ne kadar güzel insanlarla uğraşıyoruz. Sonra kafalı gel bakayım sen. Çekil bakayım. Şuradan bir çekil. Heh. Kır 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 kır. Kır kır. Kır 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 kır. Ya. Hayır. Hayır. Geldi mi? Bizim takım geldi mi? Bizim takım geldi mi? Bizim takım geldi mi? Hileci. Hileci. Uçarak geliyordun kırıyordun ya. Kanka uçarak geliyordun kırıyordun ya hani. Kankam uçarak gelip kırıyordun ya hani. Kaderim bu benim. Ha, hileci de öldü. James diye birisi onu aldı. Garip durumları yaşıyoruz. İki tane de splash potion alacağım bu arada şeyden. Anında sağlıktan alacağım. Rejenerasyondan değil. Rejenerasyon uzun vadede işe yarıyor. Çok da güzel katkı sağlıyor. Fakat bizim için önemli olan şeylerden bir tanesi, özellikle önemli olan şey bu arada splash potion'ların şu diğerinden. İyiyiz şu anda. Hem de çok iyiyiz. <laughs> Merhabalar. Ne yapıyorsun lan? Hileciyle takıma geçmeye utanmıyor musun? Şimdi merkezde bir sürü elmas melmas toplarız. Ondan sonra keyfimize bakarız. Mor takım artık kim gider, kim kırar umurumda bile değil. Vay be. Uzun zamandır böyle bir hileciyle karşılaşmıyordum. <laughs> Gel kardeşim gel. Hileci gel. Oo merhabalar. Şunu bir basayım. Hazır unutmamışken. Unutmayayım. Heh. Merhabalar. Şöyle bir yapayım size isterseniz. Şöyle bir yapayım. Heh. Diamond set lazım. Notch Apple lazım. Falan filan. Biliyorsunuz yani mevzular arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar. Sevgili sarı kardeş. Merhaba, merhaba sarı kardeş. Merhaba. Merhaba sarı kardeş. Merhabalar işte bu. Şunları da bir alalım. 36 olmuş. Notch Apple falan filan lazım mı? Lazım. Bunlar 16, 16, 16. 16, 16 dedik. 14, 14 dedik. Of para bitti. Diamond set falan filan lazım. Ender Pearl var mı ya bu modda? Var mı modda Ender Pearl? Yok, var. 32 iyi ucuz. Tryhard'da kaçarken lazım olur da. Şimdilik ihtiyacımız yok gibi. Kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. Mor takımla birebir. Alışveriş yapmaya yapmaya gerçekten bu yeni alışveriş olayında unutmuşuz nasıl yapacağımızı. <laughs> Neyin nerede olduğunu bilmiyoruz ya. Yandan duruyor, ateş topu atacak. Yer miyim? Ya ateş topu ya ok ya ne olacaktı ya? Duruşundan belli zaten.
Ya. Ender Pearl'le kalacak bu oyun. Hileciye karşı mı oynayacağız kardeşim? Gerçi hileci elendi la. Ender Pearl artı iyi kazmayla gelebiliriz. Problem değil yani. Hoppa, selamünaleyküm. Merhabalar. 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 Şunları bir alsak mı? Sen şimdi diğer takım arkadaşında var mı peki böyle mevzular? Böyle mevzular yoktur umarım. Öteki oyundan çıktı. Birebir kaldık kanki. Birebir kaldık kankim. Şunu bir alayım ya. Vallahi. Oh be. Hileciye karşı. Pes etmeden oynayan. Bak canı oy iyi yükseltiyor bak. Bu da canı güzel yükseltiyor. Pes etmeden oynayan. Bu da pes etmiyor yalnız. <laughs> Sen uçarsın. Bizi öyle kırarsın ha hileyle. Ayıp ayıp. Düzgün oynayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like atın, abone olun ve bildirimleri de açın. Efsane oyundu. Yorumlara da bir şeyler yazın.